Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, herkese iyi günler diliyorum. Değerli izleyicilerim, bugün sizlere yine aynı köyden üç parselden oluşan, şu anda arkamda görmüş olduğunuz iki parsel tek çekim olmak üzere üç yerin tanıtımını yapacağız. Değerli izleyicilerim, arkamda görmüş olduğunuz tarla toplamda ne kadardı? on iki dönüme kırk metrekare var. Biz yuvarlak hesap on iki dönüm diyeceğiz. Değerli Konum Gayrimenkul izleyicileri, bulunduğumuz lokasyonu tanıtacak olursak Güney Marmara'nın siklet merkezi Gönen ilçemize on üç kilometre mesafedeki Şifa Cenneti yeşillikler içerisinde Ekşidere köyünden Ekşidere köyüne beş yüz metre mesafede iki yüz elli metre resmi kadastral yola cephesi olan iki parçadan oluşan ama yekpare on iki dönüm su cenneti bir bölgede yeşillikler içerisinde arkamda görmüş olduğunuz tarlayı tanıtacağız. Değerli izleyiciler, videonun başında size kolaj oluşturdum. Bulunduğumuz lokasyon köye beş yüz metre, ana asfalt yola yüz elli metre mesafede, aşağıdaki gölete iki kilometre ve Şifa Cenneti Ilıca'ya bin beş yüz metre mesafede.
Hep beraber şimdi bu yeri tanıyalım. Evet sevgili izleyiciler, yer arpa ekili olduğu için tarlanın içine giremiyoruz. Tarlanın içine girebildiğimiz maksimum nokta bu. Evet, bakın değerli izleyiciler, iki yüz elli metre uzunluğunda resmi yolumuz burası. Buradan başlıyor. Şu sağdaki istikamete kadar kazık var. Orayı da göstereceğim. Şu arkamda görmüş olduğunuz yer, koruluk olan yer de bizim tarlamızın sınırları içerisinde kalıyor. Biz buradan çıktık, geldik ve ekili alanın sınırından size sesleniyoruz. Sevgili izleyiciler, tarlanın mülki sınırlarını görüyorsunuz zaten meşelerle kaplı. Drone çekimleriyle ve kapak resmindeki çizgiyle size sınırları, mülki sınırları göstereceğiz. Değerli izleyicilerim, çevrede su sorunu yok. Sulayabilirsiniz, sondajla su çıkartabilirsiniz. Buraya ne olabilir? Projeli evinizi yapıp köy evi yapabilirsiniz tarlaya. on dönümün üzerinde olduğu için. Projeli köye beş yüz metreden fazla mesafe olduğu için çiftlik yapabilirsiniz. Büyük çiftlik olabilir. Ne yapabilirsiniz? Bölgede ceviz var. Ceviz yetiştiriciliği, verimli cevizler var değerli izleyiciler. Verimli ceviz yetiştiriciliği, sulanabilir ceviz yetiştirebilirsiniz. Bunları size rengi olsun diye yan taraftaki komşularımızdan göstereceğim. Şimdi çevreyi tanıyalım sevgili izleyiciler. Evet, bakın değerli izleyiciler, burası bizim tarlamızın sınırı. Sınırı. İçeri girmiyorum. Yaklaşık bir elli metre kadar yukarı çıkmam gerekiyor. Evet, yolumuz sevgili izleyiciler, tarlaya buradan giriş yapılıyor. Traktörle buradan girerek sürebiliyor. Evet. Değerli izleyiciler, devam ediyorum. Bakın yolumuz burası, tarlaya giriş yolumuz, ana yol burası. Buradan evet, tarlamızın sınırı sevgili izleyiciler. Evet. Değerli izleyiciler, bakın yaklaşık bir on on iki metre mesafede resmi sınırımız buradan başlıyor. Bu şekilde bu koruluktan itibaren iki yüz elli metre devam ediyoruz. Tabi devam etmeden önce sevgili izleyiciler, yan parselde bakın yine büyük bir parsel. Komşumuz böyle bir barınak yapmış, ardiye gibi.
Tarlada ceviz tarlasını görüyorsunuz. Çok güzel yetiştirdi. Sulanabilir olduğunu bakın gösteriyorum sevgili izleyiciler. Bu borular bölgede suyun olduğunu, bu cevizleri bakın cevizlerin altında da sular var. Değerli sevgili izleyiciler. Bu bölgede nasıl ne yapmış? Havuz, havuz yapmış. Havuzda biriktirme usulü bir yerden çıkan suyu basıyor. Bakın değerli izleyiciler, yine komşu bu şekilde yine ardiye yapmış. Malzemelerini korumak için, kendini korumak için bu şekilde ardiye depoyla tarlalarında ihtiyaçlarını karşılıyor. Ceviz dedik sevgili izleyiciler. Bakın verime yatmış cevizleri görüyorsunuz. Sınırımız buradan başlıyor. Değerli izleyiciler, geldik. Soldaki koru bize ait. Bu şekilde komşumuz karşı tarafta ceviz dikmiş. Onun arka parselinde yine ceviz dikilmiş sevgili izleyiciler. Tarlamız burası. Değerli izleyiciler. Yolumuz iki yüz elli metre uzunlukta. Ne kadar yol gitsek bu yolda değerli izleyiciler bu şekilde iki yüz metre daha yol devam etmemiz gerekiyor. Bakın karşı taraftaki komşumuz, evet gösterelim. Bakın yine yeni ekilmiş ceviz fidanları. Az önce size göstermiş olduğum ardiye depo o şekilde görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Meyveciliğe uygun, çiftlik projesine uygun, köy evinizi dahi yapabileceğiniz, ana yola yüz elli metre mesafede. Evet, yukarıda bir çiftlik var. Elektrik de yüz elli metre yukarıda değerli izleyiciler. Onu söylemeyi unuttum. Yol sorunumuz yok. Yaz kış otomobilinizle bu yoldan ulaşabilirsiniz. Herhangi bir ulaşım sorunu yok. Burayı kepçe ve grader yardımıyla düzlettirebilirsiniz. Dolgu malzemesi döktürttürdüğünüz zaman herhangi bir sorun yok. yüz elli metre ileride asfalt yolumuz. Elektriğimiz yüz elli metre. Dağ alıcısı bin beş yüz metre. Baraj iki kilometre. Köyde aşağıda beş yüz metre ileride mesafede değerli izleyiciler. Bakalım bu yekpare on iki dönüm söylemiş olduğumuz projelere uyumlu yerimiz kimin olacak? Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.